Selam arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün sizlerle yeni çıkan Ters Yüz iki film hakkında konuşacağız. Video spoilersızdır.
Ben Neşe, Riley'nin zihninden canlı bildiriyorum. Biraz ses çıkarın.
Yaşasın.
İşte karşınızda üzüntü. Bu öfke.
Ben hallederim.
Ağız koruması takmalıyız arkadaşlar.
Korku. Hayır hayır hayır, o bizim değil. Tiksinti. Aramıza katılmana sevindim. Küçük kızımız o kadar hızlı büyüyor ki.
Oh. Bu resmen tereyağından kıl çekmek gibi olacak.
Merhaba. Ben Kaygı. Eşyamı nereye koyayım?
Yeni bir duygu.
Aa, çok üzgünüm. İyi bir izlenim bırakmak istedik ve biz...
Ne demek biz?
Fragmanda kaygı biz diyor. Yani yeni duygular geliyor.
Ben gıpta.
Oh, saçın ne güzelmiş. Aa, rüyanda görürsün.
Bu bakınık.
Bak ne?
Ah, sizin sıkıntı dediğiniz şey işte.
Oh, adın ne koca dostum?
İşte bu da utanç. Kumanda merkezine hoş geldin utanç. Hmm. Aa, yumruk mu? Hayır. Aa, hayır yukarıda. Aa, avuçların ne kadar terliymiş tatlım. <laughs> Bakın hepimizin işi belli.
Gelecek için plan yapıyorum.
Hey, bizimle otursana.
Bu kızlar çok havalı. Ama heyecanımızı belli etmemeliyiz.
Ben hallederim.
Aa, Neşe, merak ettim de belki aa, ben de...
Sağ ol, şimdi olmaz. O evet evet.
Oh, bu bizde hayatımızın sonuna kadar iz bırakmayacaktır.
Bu yaz.
Değişim korkutur biliyorum.
Hadi bakalım.
Hey Riley.
Yeni arkadaşlar edinmeliyiz. Yoksa lise boyunca yalnız kalacağız. Eskiler gitsin, yeniler gelsin. Riley'nin hayatı bizden daha karmaşık duygular gerektiriyor.
Bizi bu şekilde kilitleyemezsin.
Biz bastırılmış duyguları.
Kaygı eski duyguları bastırıp yeni duygularla Riley'nin hayatını geçirmek istiyor. Ve birinci filmde Neşe de böyle istiyordu.
Yeni Riley operasyonu başlasın.
Daha hazırlanmadın mı?
Çok kötü biriyim.
Bu önümüzdeki on yılın ön gösterimiydi.
Hadi. Riley'nin bize ihtiyacı var. Hiç seni yanlış yönlendirdim mi?
Pek çok kez.
Bu da ne böyle?
Bu bir iğneleme.
İğneleme mi?
Aa, size rastladığımız için ne kadar şanslıyız. Aa, size rastladığımız için ne kadar şanslıyız.
Vay, bunlar ne kadar fenaymış.
Vay, bunlar ne kadar fenaymış.
Ters Yüz iki, on dört Haziran'da sinemalarda.
Yeni duygular gerçekten farklılar. O zaman onları tanıyalım.
İlk olarak kaygı. Kaygı fragmanda sadece kendisi için altı power getirmiş. Yani olabilecek ve olamayacak her şeyi düşünüyor ve gelecek için kaygılanıyor. Utanç. Kendini saklamayı sever. Zaten hareketlerinden de bellidir. Üzüntüyle bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok belli olmasa da üzüntü ilk filmde azıcık utandığı sahneler vardır. Gıpta'ya kıskançlık da diyebiliriz. Saç konusunda özellikle. Hı. Gıpta niye kısa düşündünüz mü? Cevap şu. Gıpta kendini aşağılama duygusudur. O yüzden kısadır. Dikkatli olursanız Gıpta'nın sekiz parmağı vardır. Çünkü gıpta duygusu bir de kendini diğer kişilerden eksik hissetme duygusudur. O yüzden parmaklar eksiktir. Bıkkınlık gerçekten de bıkkın ve ben filmde bıkkınlık duygusu olduğu için, yani bıktığı için hiç yönlendirme konusunda dokunmadığını düşünüyorum. Filmin güzel olduğunu düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bay bay.